Gerek Türkiye'den gerekse de dünyanın pek çok noktasından beni izleyen herkese selamlar, sevgiler. Değerli izleyicilerimiz, bugün pek çok vatandaşımızı çok yakından ilgilendiren bir konuyu ele alacağız. Eğer siz de yurt dışında yaşıyorsanız ve yabancı plakalı bir araçla Türkiye'ye gidecekseniz, eğer büyük cezalar yemek istemiyorsanız, aracınızın yurt dışına yani gümrüğe çekilerek ardından da sınır dışı edilmesini istemiyorsanız lütfen bu yayınımızı sonuna kadar dikkatli bir şekilde dinleyiniz. Çünkü yurt dışı plakalı araçları kimlerin kullanabildiğini, kimlerin kullanamadığını, Türkiye'nin gümrük mevzuatını, kurallarını anlatacağım. Şunu da altını çiziyorum. Bugüne kadar benzer pek çok video yaptım ancak binlerce soru geliyor. YouTube'dan, Instagram hesabımızdan, bunun yanı sıra Facebook'tan, TikTok'tan, tüm sosyal medya hesaplarımızdan çok soru var. Bu sorulara da bu yayınımızda cevap vereceğim. Şimdi değerli izleyicilerimiz, yurt dışı plakalı bir aracı Türkiye'de kullanabilmek için önce bir aracı Türkiye'ye götürmek gerekiyor. Kimler götürebilir? Bir, yurt dışında ikametgahı olan ve son bir yılda yüz seksen beş gün yurt dışında kalan birisi aracını Türkiye'ye götürebilir, Türkiye'de kullanabilir. Peki bir diğer yüz seksen beş gün kuralı ile ilgili bir konu var. Diyelim ki siz Almanya'da, Fransa'da, Hollanda'da, İsveç'te, İsviçre'de yaşıyorsunuz ya da başka bir yerde aracınızı götüreceksiniz. Bu aracı da Türkiye'de iki yıl boyunca tutacaksınız. Bu aracı iki yıl boyunca tutmak istiyorsanız, kalmasını istiyorsanız şuna dikkat edeceksiniz. Bir, bu aracı yurt dışında yine ikametgahı olan, yurt dışında yaşayan kişiler götürebilir ve son bir yılda yüz seksen beş gün yurt dışında kalmış olması gerekiyor. E-Devlet'e girerek yerleşik yazarsanız son bir yılda kaç gün yurt dışında kaldığınızı görürsünüz. Gittiniz, Türkiye'ye girdiniz. Türkiye'de yabancı plakalı bu aracı, aracın sahibi ya da vekaletle götüren kişi, aracın sahibinin yurt dışında ikametgahı olan eşi, yurt dışında ikametgahı olan çocukları, yurt dışında ikametgahı olan anne ve babasından başka hiç kimse bu aracı Türkiye'de kullanamaz. Yani yabancı plakalı aracın sahibi, eşi, çocukları, annesi, babası kullanabilir. Örneğin anne babası Türkiye'de ikamet ediyor. Kullanabilir mi? Hayır. Çocukları Türkiye'de ikamet ediyor. Kullanabilir mi? Hayır. Amcasının oğlu kullanabilir mi? Hayır. Dayısının oğlu kullanabilir mi? Hayır. Yengesi kullanır mı? Hayır, hayır, hayır. Bakın çok soru aldığımız için tek tek detaylı anlatıyorum. Diyelim ki aracın içerisinde aracın sahibi var.
Yabancı plakalı bu aracı aracın içerisinde sahibi olsa bile eşi, çocukları ve anne babasından başka hiç kimse kullanamaz. Kardeşi bile kullanamaz. Eş, çocuk, anne babanın da ikametgahlarının yurt dışı olması gerekiyor. Bu bir. Bunun dışında değerli izleyicilerimiz, eğer vekaletle siz bir aracı Türkiye'ye götürecekseniz mutlaka ama mutlaka konsolosluktan bir vekaletname almanız gerekiyor. Belediyeden de oluyor ama gümrükte, özellikle Kapıkule'de, İpsala'da ya da Türkiye'nin diğer e, kara sınır kapılarında sorun yaşayabilirsiniz. En garantisi bu. Bunun dışında yine çok sayıda soru almış olduğumuz bir konu var. Bu da çok çok önemli. Kıymetli izleyicilerimiz, kiralık araç konusu. Kiralık bir araçla Türkiye'ye gidebilirsiniz. Bu aracın mutlaka siz yurt dışına götürebileceğinize dair bir vekaletnamesi, kira kontratı gerekiyor. Kiralık araçlar kira kontrat süresi boyunca Türkiye'de kalabilir. Bu sürede iki yılı geçemez. Şirket adına olan araçlar var. Örneğin Almanya'da, Fransa'da ya da başka bir yerde sizin şirket adına bir aracınız var, bunu götüreceksiniz. Şirketin yönetim kurulu ya da yetkilileri size yine noterden vekaletname vermek zorunda. Bunun dışında herhangi bir şekilde bu aracı Türkiye'ye götüremezsiniz. Zaten eğer vekalet yoksa Avrupa Birliği sınırlarından bu aracı çıkartamıyorsunuz. En son çıkış kapılarından Avrupa Birliği'ni terk ettiğinizde soruyorlar zaten vekalet nerede, ruhsat nerede diye. Değerli izleyicilerimiz, ben bunun doğruluğunu ya da yanlışlığını tartışmıyorum. Ben size kanunu ve karşılaşacağınız sorunları anlatıyorum. Peki siz diyelim ki bir aracı, aracınızı bir akrabanıza verdiniz Türkiye'de, o kullandı. Yakalanırsa ne olur? Kullanana da aracın sahibine de ceza kesiliyor. Kesilen ceza miktarı aracın Türkiye'deki gümrük değerinin dörtte biri. Ne demek bu? Örneğin Türkiye, Türkiye'de bu araba dört milyon lira. Araç sahibine bir milyon lira ceza yazılıyor. Araç gümrüğe çekiliyor ve yedi gün içerisinde siz bu aracı Türkiye'den çıkarmak zorundasınız. Maalesef bu gerçek. Şu anda izin sezonu, tatil sezonu olduğu için Almanya başta olmak üzere dünyanın pek çok noktasından vatandaşlarımız akın akın Türkiye'ye gidiyorlar. Karşılaşmayın diye bu kadar detaylı bir şekilde anlatıyorum. Şunun da bir kez daha altını çiziyorum arkadaşlar. Bu mağduriyete yol açan bir durum.
Bununla ilgili olarak bir devlet büyüğü ya da yetkililer eğer ben vatandaşıma nasıl bir zulüm yapmak istiyorum diye bir düşüncesi varsa gelsin bu yasayı baksın. Bir yasa bu kadar zor olabilir arkadaşlar. Neden? Yani alt tarafı dört teker. Dört tekerle ilgili de maalesef ana vatanımızda çok yasak var. Durum bu şekilde. Yine siyasetçilerimizin, Sayın Cumhurbaşkanımızın genel seçimden önce verdiği bir söz vardı. Ne dedi? Bu yüz seksen beş gün kuralını yerine getirenlere iki yıl değil dört yıl Türkiye'de araçlarını tutma hakkı verilecekti. Sadece emeklilere verildi. Ama diğer vatandaşlarımıza maalesef böyle bir hak verilmedi. Bu sözün de tutulmasını yurt dışında yaşayan vatandaşlarımız bekliyorlar. Üzücü mü? Evet üzücü. Zor bir yasa. Vatandaşa nasıl bir zulüm yaparım, nasıl bir çile çektiririm diye bana göre böyle bir yasa. Bunun dışında şunu da altını çiziyorum. Yabancı plakalı araçla Türkiye'ye gidecekseniz aracınızın sigortasının Türkiye'nin Asya yakasında yani Anadolu yakasında geçip geçmediğini mutlaka sorun. Bazı arkadaşlar şunu söylüyorlar, yeşil sigorta şimdi beyaz oldu biliyorsunuz. İşte zaten geçiyor falan değil. Bak kasko diyorum ben. Allah korusun Boğaz Köprüsü'nü ya da Çanakkale Köprüsü'nü geçtikten sonra bir kazaya karışırsanız mağduriyet yaşarsınız diye bunun altını çiziyorum. Bu anlattığım da önemli. Hani Allah kimsenin başına kaza bela vermesin ama gelince de maalesef sigorta şirketlerinin bir kısmı diyor ki biz Türkiye'nin İstanbul'un karşı tarafı yani Anadolu yakasını Avrupa olarak kabul etmiyoruz. Bu nedenle size herhangi bir şekilde para ödemiyoruz, aracınızı tamir etmiyoruz diyorlar. Çok sayıda mağdur vatandaşımız var. Benden size söylemesi. Bununla ilgili çok böyle itirazlar falan oluyor biliyorum ama yaşanmış, ben pek çok olayı gördüğüm, bildiğim için sizlerle paylaşmak istiyorum. Şimdi değerli izleyicilerimiz, güzel bir haber vereceğim size. Artık herkes tatilini kendi evinde yapacak. Artık otellere on binlerce euro para verme dönemini bitiriyoruz. Şu anda Türkiye'ye gideceğim ya da başka bir yere tatile gideceğim derseniz dört kişilik bir ailenin tatil maliyeti iki oda tutsa gitmesi, gelmesi, yemesi, içmesi minimum on bin euro. Artık bunları ortadan kaldırıyoruz. Herkes kendi evinde tatil yapacak. Nasıl? Yavru vatanımız Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde yüzde otuz beş peşinat, geriye kalan kısmını ise taksitli bir şekilde ödeyerek tüm vatandaşlarımıza ev sahibi yapacağız. Akdeniz'in incisi, plajları, doğası muhteşem bir doğaya sahip, onun altını çiziyorum ve yaşam maliyetleri Avrupa'nın, Türkiye'nin çok çok altında ve bunun yanı sıra değerli izleyicilerimiz evler de Avrupa'nın, Türkiye'nin fiyat olarak çok çok gerisinde.
O nedenle bu fırsattan tüm vatandaşlarımızın yararlanmasını istiyoruz. Geleceğe dair bir adım atmak istiyorsanız Akdeniz'in incisi olan Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde benim de bir evim olsun, kendi yazlığım olsun. Evimi kullanmadığımda da istersem kiraya vereyim, en az ayda bin euro gelir elde edeyim diyorsanız bu fırsatı kaçırmayın. Sadece bizim izleyicilerimize özel fiyattan, evet değerli izleyicilerimiz, bu fırsattan yararlanabilirsiniz. İsteyene ev, isteyene daire, isteyene villa, müstakil vesaire. Aklınıza ne gelirse pek çok seçenek var. Şunun da altını çiziyorum. Her bütçeye uygun evler var. İster yüz bin euro, yüz elli bin, iki yüz bin, ne kadar paranız varsa paranıza göre, bütçenize göre siz de geleceğe dair bir adım atabilirsiniz. Kıymetli izleyicilerimiz, yavru vatanımız Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne gitmek de artık çok kolay. İstanbul'dan, Ankara'dan, İzmir'den direkt uçuşlar mevcut. Arzu edenler Mersin'den de feribota binerek iki saatte yavru vatanımıza gidebilirler. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları sadece kimlikleriyle gidebiliyorlar. Bir diğer önemli konu, örneğin Alman vatandaşısınız ya da Fransız vatandaşı. Yani Avrupa Birliği ülkelerinden bir tanesinin vatandaşıysanız da siz de Kıbrıs Rum kesiminin Larnaka Havalimanı'na gidip oradan Türk kesimine, bizim yavru vatanımıza da geçebilirsiniz. Bu imkan da mevcut. Evet değerli izleyicilerimiz, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde ben de geleceğe dair bir adım atmak istiyorum diyorsanız yapmanız gereken şey çok basit. Şu anda ekranın altında görmüş olduğunuz telefon numarasıyla House Point'te iletişime geçmeniz yeterli. Evinizi gideceksiniz, göreceksiniz, beğenip alacaksınız. House Point'in yetkilileriyle siz irtibata geçince ekranın altındaki telefon numarasıyla kendileri sizi Kuzey Kıbrıs'a davet edecekler, sizi havalimanında alacaklar ve beğendiğiniz, olmasını hayal etmiş olduğunuz evleri bizzat görerek alacaksınız. Şimdiden herkese hayırlı uğurlu olsun diyorum. Şunu da altını çiziyorum. Bu konuyu beni takip edenler bilecektir. Bir süredir ekrana getiriyorum. Bana güvenerek yavru vatanımız Kuzey Kıbrıs'a giden, ev sahibi olan tüm vatandaşlarımıza da bana göstermiş oldukları güven için çok çok teşekkür ediyorum. Evleri hayırlı uğurlu olsun. İnşallah artık sıra sizde. Siz de yavru vatanımızda ev sahibi olacaksınız ve tatilinizi artık otellerde değil kendi evinizde yapacaksınız. Evinizi kullanmadığınızda da arzu ederseniz kiraya verebilirsiniz. Ev sizin değerli izleyicilerimiz. Evet, herkese Allah gönlündeki evi nasip etsin diyoruz. Beni bu dakikaya kadar izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Gerek Türkiye'mizden gerekse de beni dünyanın pek çok noktasından izleyen herkese önce sağlık diliyorum. Sevdiklerinizle birlikte güzel günleriniz olsun. Hoşça kalın. Bu video Housepoint işbirliği ile hazırlanmıştır.